Şirk reddetme üzerine kurulmuyor kardeşlerim. Şirk inkar üzerine kurulmuyor. Şirk Allah'ı kabul üzerine kuruluyor ve şirk puta tapma ile alakalı değil, tapınma ile alakalı değil. Şirkin aslında çok ciddi ama bir o kadar da basit bir tanımı var. Allah'a ait olan bir özellik. Allah'ın bana aittir dediği bir özelliği birine mi verdiniz? Onu Allah gibi tuttunuz. Onu Allah'a ortak koştunuz. Bazen bu eşiniz mi olabilir? Bazen çocuğunuz mu olabilir? Bazen çok sevdiğiniz bir insan mı olabilir? Allah'la onun arasında tercihte bulunmak zorunda kaldınız değil mi? Tercihiniz ondan yanaysa. Allah beni dinleyin dediği halde onu dinliyorsanız zaten onu Allah gibi tuttunuz demektir. O yüzden şirk red üzerine kurulmuyor. Yukarıdan beri Allah Teala varlığının göstergesi olan ayetleri anlattıktan sonra فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ dedi. Allah'ı yaratılmışlara benzetmeyin. Yaratılmış varlıkları da insan canlı cansız hiç fark etmez. Onları da Allah'a benzetmeyin. Nasıl yani? Putu Allah'a benzetme, Allah'ı puta benzetme mi? Mesela bir Müslüman olarak da aynı hataları işlemeye devam ediyor muyuz? Bakın Müslümanca yanlışlardan söz ediyorum. Din içerisinden Müslümanların kendi aralarında çokça gördüğümüz, müşahede ettiğimiz yanlış tanımlamalardan bahsedeceğim. Allah'ı kime, kimleri Allah'a benzetmeye çalışıyoruz. Mesela ulaşılamayan bir Allah tasavvuru. Ulaşılmaz ki. Nasıl ulaşacaksın? Ben kim? Allah kim? Araya kim koyacağız? Bir bağlantı, bir ara kablo girmesi lazım diye düşünüyorsanız Allah'ı başkasına benzettiniz. Veya aracısız huzuruna çıkılamayan, özel sekreterine başvurulmadan, özel kalemine başvurulmadan huzuruna çıkılamayan yöneticilere benzetilen bir Allah tasavvuru var mı şimdi? Ya da trafo örneği zaman zaman verilir, duyuyoruz. Trafo olmadan elektriği kullanılamayan baraja benzetiliyor Allah. Öyle ya, barajdan direkt elektrik yüksek voltaj evine gelince ne olur? Direkt kullanıyor musun? Hayır. Araya trafo. Trafo elektriği düşürür. Sen evine gelince düşük voltaj elektriği kullanırsın. Evet, aynen öyle diyorum. İşte Allah da böyledir. Yani Allah trafo mu? Yani Allah baraj mı? Yani Allah çok mu uzağında? Yani Allah çok mu çarpar? Bu tamamen Allah'ın birilerine ya da birilerinin de Allah'a benzetilmesiyle alakalı. Bazen de farkında olmadan çok iyi niyetlerle bunu süsleyerek söyleriz. Uygun kıyafet olmadan huzuruna çıkılmaz bir yöneticinin, bir bakanın, bir valinin huzuruna bu kıyafette çıkar mısın? Yok, çıkmam. O zaman bu kıyafette namaz da kılınmaz. Yani takım kravat falan mı takmamız lazım namaz kılarken? Peki ihramlı bir vaziyette valinin ya da bakan huzuruna mı çıkılırdı? İhramlı. Sırtına havluyu almışsınız böyle. Ya da mesela Allah kendi huzurunda bir kuldan bahsederken اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا Ve ku'uden ve ala cunubihim. Ayakta, hadi anladık bunu valiyle, bakanla ayakta. Peki Allah diyor ki yatarak. Allah yatarak zikredilebilirmiş. Hadi yatarak birilerinin yanında durun da göreyim sizi. O zaman Allah'ı niye başkasına benzetiyorsunuz? Allah'ı Allah olarak görün. Niye başkalarıyla benzeştirmeye çalışıyorsunuz ki? Bu Allah'la alakalı maalesef Müslümanların da zaman zaman içine düştüğü bir konudur. Özellikle kulluk konusunda, ibadet konusunda, dua, yakarma, yalvarış konusunda zaman zaman Allah'ı biz kendimizden uzağa tutarız. Niye? Çünkü başka varlıklara benzetiriz. Yani başımızdakine ulaşamıyoruz, Allah'a nasıl ulaşabiliriz ki diye söylüyoruz. Halbuki Allah ben size sizden daha yakınım dedi. Bana benden daha yakın. Bana benden daha öncelikli. Rabbim dediğim zaman buyur der mi? Tabii ki der. Araya birini koysanız belki yan etkisi de olabilir. O da olur tabii ki. Yani aslında siz Rabbim deseniz duyacak olan Allah, başkasını araya koydunuz. O araya koyduğunuz başkasının iç yüzünü, hayatının künhünü, mahiyetini bilmediğinizden dolayı başınıza bela edersiniz. Kabul edilecek duanın da reddedilmesine neden olabilir mi? Yapmaya gerek yok. Bu anlamda ilk dönemlerde de mesela Allah, Müslümanlar kendilerine en yakın varlık olarak bilirlerdi. Allah Resulü'nü bile araya koymamışlardır. Allah Resulü'nü bile araya koyarak dua etmemişlerdir. Çünkü Allah Teala fed'uni ud'uni estecib lekum der. Bana dua edin, duanıza icabet ederim der. Ramazan'dan bahseden ayetlerin tam orta yerinde yine bu konuya gündeme getirir. Oruçtan bahseden Bakara ayetlerinde. وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım beni sana sorarlarsa onlara de ki ben onlara yakınım. Dua edenin duasına icabet ederim. O halde onlar da benim davetime icabet etsinler. Yakınım der Allah Teala. O anlamda birilerini araya koymak başkaları için geçerli olabilir. İşte mesela biz yaşadığımız gündelik hayatta birilerine ulaşmayınca ne kadar büyüdüyse o kadar ulaşmak zor oluyor ya. Ne kadar büyürse ulaşmak o kadar zor oluyor. Dolayısıyla Allah en büyüktür, ulaşmak da en zor. Haşa. Tam tersine Allah en büyüktür ve ulaşmak da en kolaydır. O anlamda Allah'ı başkalarına benzetmeyin. Kulluk yaparken de bu yanlışa düşmeyin der Allah Teala.